Saçaklı alakaz günde birkaç kez kalkıyor, geri yatıyor. Bunun için de bunun altından yumurtaları alacağız. Birkaç yumurtayı alacağız. Sürekli kalkıyor çünkü. Yani fazla kalkarsa yumurtaların bozul-, bozulacağını düşünüyorum. Hadi gidelim. Biraz yuvasından yumurta çalalım bunun. Tabii bizi bekçi kazımız karşılıyor burada. Belki de bundan ötürü kalkıyordur bu kaz. Rahatsız ediyordu belki. O da olabilir. Gri kaz e, rahatsız ettiğini gördüm zaten daha önce. Buradan e, yeni olan dört tane yumurtayı alacağız. üç yumurta burada bırakacağız. üç yumurtayı da e, alaca kaz yatsın varsın. Belki çıkarır umuduyla. Ama damızlık kazım e, yatacağını düşünüyorum ben yine. O çünkü yumurta yapmaya başladığı için tekrardan yatacak. Şimdi gidelim dört tane almış olduğumuz yumurtayı usulca, buradaki kazım çok ürkek olduğu için bu en son yatan kalkmasın diye çok sessiz, sakin hareket ederek, yani çok fazla ani hareket yapmadan yumurtaları tek tek kanadının yanına bırakıyorum. O zaten altına alacaktır. Çünkü elimi altına sokarak hani koymak istedim ama bu kazdan kalkacak diye korkuyorum. Hani çok ürkek olduğu için. Yani bunun bana da alışmasını istiyorum. O yüzden usulca bıraktım. Sonra e, diğer kazım. Bunun yakında çıkmak üzere yavruları. O yüzden bunun da kapısını örteyim. Rahatsız olmasın. Kablo gibi bir şey bağladım hani aktarılmasın. Gecede erkek kazlar rahatsız etmesin diye, ama zaten bir tane erkek var burada. O yüzden problem değil. Burada da e, bizim gözü kör olacak diye korktuğumuz kazımız var. Görmüş olduğunuz gibi gözleri iyileşti, Allah'a şükürler olsun. Gıdının altındaki şişlik de indi. Etrafta da tavuklarımız var tabii. Benim pamuk kazıma bak, pamuk. Bu arada çok yem yiyor bu dişi kaz. Çünkü yumurta yapmaya başladı. Bu muhtemelen yavru çıkaracak bu sene. Çünkü damızlık bir kaz, çok da güzel yatan bir kazlarımdan biri. Çünkü geçenlerde dört yavru çıkarmıştı ama az yumurta yapmıştı. Öyle çıkarmıştı. altı yumurta mı yedi yumurta mı ne vardı elinde? Altında pardon. O da dört tane yumurta yavru çıkarmıştı. Şu an görmüş olduğunuz gibi tavuklara dahi hiçbir şey yedirmiyorlar. Çünkü kaz kendini beslemesi lazım. Protein alması lazım. Zaten yumurta yapan kaz yeşilliği çok ister. Çok yeşillik yemek ister.
O yüzden de burada sütlü marul var. Bu marullar çok olgunlaştığı için sütlü oluyor. Yani yenmiyor. Taze marul daha güzel oluyor insan için. Yani bu da yeniyor ama insanlar için daha iyi. Bugün e, alaca kazımız aramızdan ayrıldı. Dün ayrıldı arkadaşlar. Dün çünkü niye mecbur kaldım. Şimdi size neden öyle olduğunu açıklayacağım. Şimdi burada üç tane kazımız var gördüğünüz gibi. Alaca kazımız, bunun kapısını açıyorum arada bir kalksın diye. Bu püsküllü saçaklı kazım sağdaki. Ee, bunun üzerine çıkıp çiftleşiyor arkadaşlar. O yüzden e, nedenlerinden biri o. Şu eşi, o da yattı gurka. Burada da zaten önceki gurk kazımız var. Şu an alacanın eşi e, şey yaptığı için, çok tedirgin olduğu için diğerleri gibi alışkın değil şu an bana. E, diğerleri hadi kalkmıyor. Ama o hemen zıplayıp kaçıyor. O yüzden fazla da giremiyorum içeriye. Şimdi üç tane kazımız burada var arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Ee, diğer bir tane daha saçaklı süslü kazımız da var. O da, ona da yer yaptım. Oraya da bir bakalım şimdi. Bu arada bu bardaktaki de bayat çayı arkadaşlar. Bayat çayı da niye kullandım? Hani diğer kazımızın gözü kördü ya, kör olmuştu ya, o iyileşti bu arada. Bu e, bayat çayı sürdüm suratına, gözüne, yaralarına. Şükürler olsun e, hayvanımız iyileşti. O da burada. Bu arada havuza bakın arkadaşlar. Dün temizledim. Bugün e, bu şeyden geldik, geldiği için arkadaşlar, borudan e, tavandaki bütün kurumu içeriye atmış. Yağmur çok yağdığı için. Şimdi bunu boşaltacağız. Tekrar temizleyeceğim. Tekrar suyun dolmasını bekleyeceğiz. Ya da dolduracağım biraz. Maalesef tepedeki bütün kurumlar buraya indi. Bunu da böyle açıklamak istedim. Şimdi bu saçaklı kazımı zaten ben çok seviyorum. Bu erkek kazımı. O yüzden bu kaldı ve diğer saçaklı kazımız ee, o da kaldı. Başka bir şey istemiyorum ben zaten burada. İki erkeğimiz yetiyor. Bu arada burada yağmur olunca da arkadaşlar maalesef çamur oluyor. Çünkü dün gece bayağı bir yağmur yağdı. Havuz çünkü bomboştu, tertemizdi. Bugün böyle oldu. Bu arada orada bir arı var. Onu da kurtarayım arkadaşlar. Şimdi göre göre de şey yapmayalım. Gel bakalım, gel. Gel. Gel bakalım. Bu da arı. <laughs> Onu da şuraya koyalım. Hadi git. Heh, orada kuru bakalım güneşte. Şimdi saçaklı kazımıza bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada tavuklarımız yumurta yapıyor. Oradan bakmak istemiyorum. Onları da rahatsız etmek için istemiyorum da bizim saçaklıyı da rahatsız etmek istemiyorum. Biraz korkuyor, ürkek. Bakın şöyle yakınlaştıracağım. Gerçi yakınlaştırmasam da önemli değil. Şuradan görebilirsiniz. Hatta ben geçiyorum şimdi çaktırmadan.
Bu da çok ürkek bir kaz arkadaşlar. O yüzden böyle çaktırmadan geçiyorum. Bakın bizim damızlık kazımıza bakın arkadaşlar. Gözü hep iyileşti. E, gıdığında şişiklik vardı, o da iyileşti, Allah'a şükürler olsun. Hayvanım bakın arkadaşlar. Çok şükür hayvanda hiçbir şey kalmadı. Bir de e, bu gurka yatmıştı aslında arkadaşlar. Gurka yatmıştı. Şimdi tekrar yumurta yapmaya başladı bu. Gurk için. E, bununla çiftleşiyor bu beyazla. Yani böyle bir sorun oldu. Hayvanın e, psikolojisi hep bozulmuştu. Şu an hayvanlar çok rahatladılar. Bu beyaz şu an buranın lideri oldu. Ben bunu bekliyordum lider olacak diye. Ama bu beyaz lider oldu. Bu arada bu kırmızı horoz çiftleştirmek istemiyorum tavuklarla. Diğer horozu çiftleştirmek istiyorum ama ya ön tarafa atıyordum arkadaşlar da. Ama uçarak tekrar giriyor, giriyor içeriye. Neyse arkadaşlar, hayvanlarım görmüş olduğunuz gibi üç, dört, dördüncü gurka kazlarımız yattı. İlk yatacak kazımız buyken maalesef alaca kazımız rahatsız ettiği için hayvan gurka gelemedi. Şimdi ona da oraya bir lastik, süslü kazımın olduğu yere bir lastik daha yapacağım. Şimdi süslü kazım kalksın oradan. Çünkü ben onun yanına girip de onu telaşlandırmayayım orada. O kalktıktan sonra oraya da bir lastik yapıp, çünkü bunda yumurta var, yumurta yapıyor bu. Hatta kilo aldı biraz. Çok zayıftı. Bakın gıdığını görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gıdığında biraz daha şişlik var. Ama iyileşti çok şükür arkadaşlar hayvan. İki gözüyle de görebiliyor artık. Bir gözünün tamamen kör olduğunu zannetmiştim. Bakın gagasındaki yaralar dahi artık kabuk bağlamış. Onlar da iyileşiyor. Çok şükür. Neyse, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.